Köpek balığından çok korkuyorum ben köpek balığından.
Ben de çok korkuyorum köpek balığından.
O zaman köpek balığı yok.
Evet, sakla köpek balığını. O zaman başka sayfaya bak bakalım neler varmış.
Tamam. Kuştan korkuyor musun kuştan? O zaman tamammış.
Hayır.
Neden korkuyor musun köpekten?
Evet, çok korkuyorum ben köpekten. Hayır, kuştan korkmuyorum. Cik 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 ötüyor kuşlar.
Hemen korkuyorum.
Aa, sen mi korkuyorsun kuştan?
Ama ben şaka yaptım. Bunu böyle kim boyamış?
Kim boyamış?
Sen mi sen mi ben mi sen mi?
Ben boyamadım. Sen boyamışsındır. Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş.
Olmamış. Bence de olmamış. Sen güzel güzel boya olur mu?
A harfi.
Hı?
D harfi.
Ne harfi?
B.
Hangi harf o? Defne'nin?
Evet benim harf.
Defne'nin harfi mi?
Bu da A. W W.
<laughs>
Evet.
Robot mu oldun şimdi de? <laughs> Aşkım teyzem benim ya. Hadi bay bay yap bakalım.
Bye bye.
<laughs> Bay bay.